Evladım benim de bankada paralarım vardı. Beni de kurtardın. Ay Allah razı olsun senden. Gel, gel, gel. Canım benim, canım. Ah oğlum. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Çok sağ olun. Abim. Abim. Abilerim.
Büyüksün, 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 büyüksün.
Siz büyüksünüz. Beni sizler var ettiniz.
Yaşa, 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 çok yaşa, yaşa.
Dur, dur, dur. Ne oluyor orada?
Ne kaybedeceğim?
Beni ve çocuklarını.
Seni kaybetsem ne yazar? Ayrıca çocuklarımı benim elimden kim alabilir ha?
Kaldır ellerini.
Dur yapma!
Aa, kafam.
Ah oğlum!
Ulan Armancı aldın lan çocuğun kafasını. Ay. Yakalayın! Yakalayın lan! Yakalayın lan! Yakalayın lan! Gel buraya lan!
Ne yapıyorsun lan gerizekalı, öleceksin ya.
Ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun?
Bir soluklan lan, bir soluklan. Ne oldu bir akşam ayrı kaldın? Çok mu özledin? Koştura koştura gelmişsin sabah sabah. Hasta mısın nesin?
Yok ya. Yok yok, sabah erken kalktım. Erken kalktım, az erken kalkmışken spora vurdum kendimi. Koşayım dedim, biraz koştum. Gemliğe de annesinin yanına gönderdim Mercan'la Damla'yı. Öyle iyiyim yani, iyiyim. Gayet iyiyim valla.
İyisiniz yani. Boşanma falan.
İyiyiz, iyiyiz. Oo. Maşallah vallahi.
Gördün mü?
Maşallah.
İkinci balayını düşünüyoruz nerede yapsak diye.
Burada yapın.
Ha.
Ha iyi burası işte, havadar güzel.
He.
Sıcak sıcak yapın. Sıkıldıkça oda değiştirin.
He.
Kafalar yanmış bir. Ne oldu gece? Bir şey mi oldu?
Gece neler oldu ya?
Onu hiç sorma ya. Onu hiç sorma ya.
Sordum, ne oldu?
Abi böyle saçma şey olur mu ya?
Anlat anlat.
Abi bak şimdi. Bir kapıyı açıyorsun. Onun içine dolaştın, dolaştın, dolaştın. Anam kaldın öyle. Ortada bir şey yok. Ulan bir bakıyorsun bir şey oluyor.
Ulan bu neydi ya?
Onu gördün mü sen?
Bir gittik ona ki.
Amına Oradan adam oturmuş. Şey, oradan oraya gidiyorsun, oradan oraya gidiyorsun. Bir tane şey var. Onu oraya, onu oraya derken buradan, buradan geldi. Sallandı. Neler neler oluyor. Oradan girdim. Hop bir kapıda, hop içeri bir dalıyorsun. İçeride hop adam duruyor. Şu açıdan baktım.
Bombaları göster.
Bombalarla karşılaştık ya. Bombalar. İçeride bomba var ya. Neler geldi başımıza ya? Sor.
Ha işte bir tane şifreli oda varmış da işte içeri giriyormuşsun, labirentmiş. İşte bir tane tablo varmış, çerçeve.
Vardı. Vardı.
Çerçevenin arkasında işte kapı varmış da oradan açıyormuşsun, giriyormuşsun.
Evet.
İşte bir tane kim olduğunu bilmediği bir adam varmış da o
Evet.
Vardı.
onun baskısı altındaymış. Buna işte akıllı oluyormuş da falanmış da filanmış da.
Vardı. Abi mışlı mışlı niçin anlatıyorsun olayı ya? Ben öyle mi anlattım sana?
Yani Ali şimdi kız yüzünden baskı altındasın, uykusuzsun, biraz şambisin, biraz böyle Lalasın ya böyle, o yüzden diyorum.
Ha, inanmıyorsun. Godfather'a inandın, Barton Fink'e inandın da buna mı inanmadın yani?
Ama yani şimdi Ali yani o da yani çok da inanılacak gibi gözükmüyor yani.
Yürü göstereceğim. Kalk.
Tamam hadi gel göster.
Kalk, yürü, gel Ulan yürü hadi bakalım.
Gel, hadi gel göster. Gel.
Bir görelim ya şu cömbüşü arkadan bir görelim ya.
Çok güzel hikayelerim vardı benim de. Kahramanlık hikayelerim vardı ya. Çok kahramandım. Anlatamadım.
Buyurun lütfen şuradan. Allah aşkına buyurun.
Ali Bey ne olur?
Şu dümbülleri bir göreyim, bir titretin önümden ya.
Gel bakayım.
Ondan inanma inanma, ondan sonra rezil olup duruyorsunuz ya.
Gel bakayım.
Yemin ediyorum böyle kepazelik görüyorum. Gir içeri abi. Gir, gel gel.
Buyurun, Buyurun, buyurun.
Önden siz Gel abi.
Aa lütfen ya. Müsaade eder misin arkadaşım?
Aha buyurun, mal burada. Çerçevemiz bu.
Ha.
Zaten burada fotoğrafın ne işi var?
Bu bir.
Think about it. Allah!
Oğlum düşüreceksin çerçeveyi.
Gördün mü?
Bırak şunu, bırak, bırak.
Tamam.
Tamam, tamam arkadaşım, tamam. Kardeşim bırak, tamam. Ah benim güzel kardeşim, kafası gitti çocuk. Bırak, düşüreceksin çerçeveyi.
Tut, tut abi, şuradan tut.
Ya.
Bu çıkıyordu ya böyle normal. Heh. Hoppa gel. Aa, şimdi gel.
Ha, burada işte kapı. Allah'ım kalkmalı. Tarihi.
Yapma, yapma.
Bir dakika ya, burada kapı vardı ya.
Ha?
Burada böyle bir çerçeveli bir kapı vardı abi.
Oğlum şurada bir yerde olacaktı ya. Bunu nereye koydum ben o kapıyı acaba? Dur bakayım.
Ya.
Bir şey diyeceğim.
Ay ne yapıyorsun?
Hadi gel uyuyalım biraz, gel Ali.
Yok yok vallahi kapı yani açılır ki.
Ali yok, belli ki yok işte.
Yok abi, burada çerçeve vardı, içinde kapı vardı bunun.
Ya yok işte burada çerçeve kapı iş.
Yani yalan mı söylüyorum abi?
Ali.
Ali bir şey diyeceğim. Hadi gel uyuyalım. Sonra gene bakarız annem.
Ali.
Ha? Hem o sırada gelmiş olur belki kapı.
Ali.
Hadi gel.
Ali'cim, kızın fotoğrafıyla değil, kızla konuşmayı dene. Vallahi daha çok işe yarıyor.
Yapma oğlum, canım acıyor. Yapma ya, yapma ya. Bir şey diyeceğim.
Vallahi kapı vardı burada ya.
Bak gel biraz uyu. Uyuyalım sonra gene bakarsın, tamam mı?
Tamam siz gidin. Ya bir kapı vardı burada çünkü.
Hadi tamam, gel sakal gel.
Tamam. Hadi bekliyorum kapıda ben seni, tamam mı?
Tamam geliyorum ben.
Hadi.
Dağ gibi adam.
Kafa gitti.
Bayağı conta yakmış ya.
Kafayı mı yedi bu herif? Ne oldu? Uykusuzluktan mı delirdi? Neden delirdi bu herif?
Ben bilmem, Freud sensin. Goncuk'la anla.
Kim?
O tamam, benim kafa yandı tamam. Boş ver, boş ver. O da hangisiydi bizim? Bu muydu?
Bu.
Ha. Buyurun o zaman ya.
Serkan,
Evet.
Osman. Siz kardeş misiniz?
Sayılır.
Evet, çok benziyorsunuz. Buyurun. Geç.
Özür dilerim. Dosyayı sakladığım için özür dilerim.
Selin. Selin'miş adı.
Yani bütün bu olanların sebebi sen misin?
Aynen öyle. Sizi dibe batıran benim. Sizi nasıl dibe batırdıysam zirveye de çıkarabilirim. Osman. Zirve demişken kardeşim, kahramanlık nasıl bir şey? Nasıl bir duygu?
İyi, iyi her şey yolunda yani. Maşallah.
Peki, olmadığın bir insan gibi davranmak nasıl bir şey? Kahraman olmadığını Damla duysa, arkadaşların bilse, bırak onları. Sen nasıl yaşıyorsun öyle? Nasıl yaşıyorsun kardeşim?
Nasıl yani?
Nasıl yani, nasıl?
Sen neyin peşindesin ya? Yani bizi neyle tehdit ediyorsun? Ne öğrenmek? Can, ne istiyorsun sen onu bir söylesene. Bizden ne istiyorsun?
Ben ne isteyeceğim Serkan? Ben sizden ne isteyeceğim? Siz benden ne istiyorsunuz? Onu söyleyin. Benden ne istiyorsunuz siz? Sen ne istiyorsun benden Serkan? Onu mu istiyorsun? Söyle bana, onu istiyorsun sen. Bak. Al.
Ne yaptın ona?
Ben bir şey yapmadım. Merak etme. Deniz kızına niye ben bir şey yapayım? Ama istersen sen onun yanında olabilirsin kardeşim. Yeter ki biz öğrenelim.
Neyi öğrenelim? Neymiş öğreneceğimiz?
Bak biz vazgeçmeyi öğreneceğiz. Ben de vazgeçtim. İnsan yoluna devam ederken bazı şeylerden vazgeçer. Biz onu öğreneceğiz kardeşim. Vazgeçeceğiz. Ben bunu istiyorum. Ali'ye söyleyin kızdan vazgeçsin. Uzak dursun. Başımın üstündesiniz. Ne istiyorsanız yaparım ben.
Peki nasıl vazgeçecek? Nasıl vazgeçireceğiz?
Ben bunu bilsem zaten size söylemem ki. İkna edin, tehdit edin. Kaçırın Ali'yi. Vazgeçsin. Bak bana inanın. Üzülürsünüz. Üzülürsünüz. Eğer vazgeçiremezseniz hepimiz üzülürüz. Siz benden daha çok üzülürsünüz.
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Kim olduğumu bulmaya gidiyorum.
Söyledim ya işte, Selin'miş adın.
Bu önemli değil ki Ali. Adımı öğrendim, ne değişti? Ha? Ne değişti? Önemli olan senin benden kim olduğumu saklamış olman. Ve benim sana artık güvenmiyor olmam. Gidiyorum.
Selin. Gitme.
Sen haklıymışsın kardeşim. Adam konuştu bizle.
Şey dedi işte. Hani siz kaybedersiniz dedi.
Tehdit etti işte.
Evet, kandırın dedi, ikna edin bir şekilde, ne yapıyorsanız yapın dedi. Damla dedi. Falan dedi, bir şey dedi işte.
Vazgeçirin dedi. Yani diyeceğimiz şu ki şu durumda doğrusunu sen bilirsin. Yani diyeceğimiz şu ki...
Ali sende. Kız gitti benden. Haberin olsun. Uğraşma bizle.
Sağ ol.